Kıymetli dostlarım, seri tweetler halinde Esenyurt Belediyesi ile ilgili iki ayrı paylaşım yaptım. Buradaki amacım Esenyurt Belediyesi'nin bizim Süslü Süleyman'ın ve onu gelecekte Cumhurbaşkanı yapma düşüncesinde olan güç odaklarının bu ülkeyi merkez üs olarak kullandıklarını anlatabilmek içindi. Önemli olduğuna inandığım bir iki tane daha yolsuzluk konusuna değinip dünkü paylaşımda belirttiğim ciddi konulara geçeceğiz. Doncu Süleyman geliyor gelmekte olan. Esenyurt'ta Bahaş Holding diye bir firma var. Esenyurt Belediyesi ile anlaşıp Esenyurt'a kırk milyon Türk lirası değerinde hastane yaptılar. Karşılığında ise bugünkü piyasa değeri bir milyar Türk lirası olan devasa boyutlardaki sembol residencilerin yapıldığı arsayı hibe olarak aldılar. Yani kıymetli kardeşlerim, bizlerin en az beş yüz milyon T L'lik değerini çaldılar, daha fazla ama ben masraflarını çok yüksek tuttum. Bu Bahaş Holding, amblemi şaha kalkmış at olan diğer Özyurtlar Holding'le beraber Meydan Ardıçlı projesini de beraber yaptılar. Bu da binin çok üzerinde daireden oluşan devasa bir proje. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere imar oyunları ile sizlerin milyarlarca Türk lirası hakkınızı çaldılar Süslü Süleyman ve onu Cumhurbaşkanı yapmak isteyen Kilik, yeni kurulan bu ilçeyi finans sağlama yeri olarak kullanırken biraz sonra anlatacağım karanlık işlerini de buradan koordine ettiler. Bahaş Holding yüklenici firma olarak Paşa Karadeniz'i görevlendirmiş olsa da, tüm büyük projelerin sahipleri Bahaş Holding ve de iki ayrı Özyurtlar İnşaat Grubu'dur. Süslü Süleyman'ın ekibinden olan eski belediye başkanı Ali Murat Alatepe, beni bütün Türkiye tanır, namuslu olduğumu bilir diyerek tweet paylaştığında ne acıdır ki sadece dört kişi retweet yapıp sekiz kişi beğeniyor. Vatandaşımız da onların kim olduğunu çok iyi biliyor. Halkın çoğunluğunu oluşturan mağdur vatandaşlarımız, asgari ücret acaba beş yüz bin Türk lirası olur mu diye beklerken, bu harami yapısı yeni kurulan bu ilçeden milyarlarca doları ceplerine koyuyorlar. Kullandığı don parasını bile partisine ödettirecek kadar cimri olan Doncu Süleyman'ın bir önceki oturduğu ev Ardıçlı villalarındaydı. Yani Özyurtların villalarıydı. Yani Süslü Sülü'nün gizli kasası olan firma Süslü Sülü şu anda ise Kuzu Gruba ait Spradon villalarında oturuyor. O projede normal villaların fiyatı yedi ya da sekiz milyon Türk lirası. Kuzu Grubu hatırlarsınız, daha önceki paylaşımlarımda Sadık Soylu üzerinden Süslü Süleyman'ın gizli kasası olduğunu anlatmıştım. Kıymetli dostlarım, ülkemiz tehlike altında olduğunda milli mücadele verebilmek için sivil halkı örgütlemek gerektiğinde, halka silah dağıtarak sivil direniş oluşturma görevi Özel Harp Dairesi'ne aittir. Daha önceki adı Seferberlik Tetkik Kurulu'dur. Öncelikle bu tip yapıların var olması gerektiğine inanan, teşkilatı mahsusa ruhunu savunan bir kişiyim. Şu ana kadar anlattıklarımın içinde en önemli bölüme geldik. on beş Temmuz'un hemen akabinde ülke genelinde demokrasi nöbetleri tutulurken Ağustos'un ilk haftasında Ekrem Gökçeker'den alınan, Özyurtların bünyesinde olan Renault Beyaz Fluence marka arabayla Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nın arkasında karanlık bir sokakta, Dap Otel'in arka tarafında, arabaya koyulan bir kasa Kalaşnikov silah, İstanbul Balat'a gitti. AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı olan Taha Ayan'ın yardımcısı olan Osman Tomakin'e teslim edildi. Osman Tomakin siyah Passat araçla silahları teslim almaya geldi. Bu araç AK Parti Gençlik Kolları İl Başkanı'na tahsisli bir araçtı, herhangi bir polis uygulamasına girmesin diye. Osman Tomakin şu anda AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı'dır. Silahların olduğu kasa Esenyurt'tan gece yirmi üç otuz gibi yola çıktı. Silahları getiren araçta Esenyurt AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Abdülsebur Soğanlı ve de on beş Temmuz Gazisi İçişleri Bakanlığı personeli Ahmet Onay vardı. Bu kişiye gazi olması dolayısıyla ben araba alıp hediye etmiştim. Kendisi Sayın Cumhurbaşkanımızın da sevdiği bir isimdir.
Silahlar Balat'ta Demir Kilise olarak bilinen Sveti Stefan Kilisesi'nin hizasındaki boş bir ara sokakta, gece sıfır bir civarında siyah Passat'a yüklendi. O zamanki Gençlik Kolları Başkanı Taha Ayhan şu anda İslam İşbirliği Teşkilatları Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmaktadır. Süslü Süleyman, bu giden silahlar özel harp envanterine kayıtlı değiller. Devletin herhangi resmi bir birimine de kayıtlı değiller. Sen o tarihlerde Sosyal Çalışma ve Güvenlik Bakanlığı'ndaydın. on beş Temmuz'da kahramanlık rolleri oynarken T R T binası baskınına gittiğinde hepsinin elinde Kalaşnikov marka silahlar olan birçok sivil şahıs vardı. Bu silahlar da devlet envanterine kayıtlı değil. Biraz önce anlattığım, dağılımı senin tarafından koordine edilen hiçbir silah da devlet envanterine kayıtlı değil. Senin Cumhurbaşkanı olmanı planlayan arkandaki şaibeli organizasyonla on beş Temmuz sonrasında da bu silahları dağıtmaya neden devam ettiniz? Öyle ya, bu silahları gerektiğinde dağıtma görevi Özel Harp Dairesi'ne ait. Sana bir fırsat veriyorum. Benim yalan söylediğimi kanıtlarsan bugüne kadar anlattığım her şeyin boşa çıkmasını kabul ediyorum. İsimlerini verdiğim bu kişilerin H T S kayıtlarını ve o güne ait MOBESE kayıtlarını kamuoyuna açıklayın. Size söz veriyorum. Eğer doğru çıkmazsa bugüne kadar yaptığım tüm iddialarımın hepsinden de vazgeçeceğim. Daha önceki iddialarımın doğruluğu delillerle ispat edildiği halde. Ahmet Onay, sen şerefli bir adamsın. Bildiğin doğruları çık anlat Süslü Süleyman, FETÖ'cüler bu ülkenin en büyük düşmanı. Fakat senin de onlardan aşağıya kalır bir yanın yok. İnsanların milli ve dini duygularını tahrik edip iç savaş çıkarma amacının en büyük parçası. on beş Temmuz sonrasında da el altından birçok yapıya dağıttırdığın bu silahlardır.